Pozitif düşünme yaklaşımı. Pozitif düşünme, optimizm ya da pesimizmle ilgili değildir. Hayata karşı anlamlı ve etkili bir yaklaşımdır. Toplum e, ilginçtir. E, neyi yapmanızı değil, neyi yapmamanızı e, söyler. Dışarıda duyulan tavsiyeler e, genellikle yanlışı göstermekle biter. Peki e, doğrusu nedir diye sorduğunda çok nadiren bir cevap verir. Sadece doğruyu bilen, yanlış yapılan konu hakkında mantıklı konuşabilir. Pozitif düşünme yaklaşımı kişinin günlük hayatında sevdiği, ilgilendiği ve yararlı bulduğu noktalara dikkatini vermesidir. Bilinç dışı doğadaki hiçbir olayı zıtlıklara bölmez. Her şeyi olduğu gibi algılar ve kişi kendi dikkatini nasıl yönetirse bilinç dışı ona göre tepki gösterir. Örneğin biri sabah kalktığında işe gitmek istemediğini düşünsün. Bilinç dışı bu düşünceyi olumlu ya da olumsuz algılamaz. Bu düşünceyi iş, gitmek ve istek olarak kabul edecektir. Ve o düşüncenin vermiş olduğu hissiyatını zamanla artıracaktır. Pozitif düşünme yaklaşımı bilinç dışıyla daha doğru bir iletişim sağlanmasında yardımcı olur. Pozitif düşünme yaklaşımını kullanan bir kişi sabah kalktığında benzer bir durum yaşadığı zaman o günkü düşüncesini o gün ne yapmak istediği doğrultusunda şekillendirecektir. Eğer işe gitmek istemiyorsa hangi işe gitmek istediğini düşünecektir. Ya da iş yerine ne yapmak istediğini düşünecektir. Örneğin tatile gitmek istediğini düşünebilir. Tatilde ne yapmak istediğini düşünebilir. Ya da gitmek istemediği iş yerinde başka hangi işi yapmak istediğini düşünecektir. Böylece bilinç dışı bu düşünceler doğrultusunda geleceği tasarlamaya başlar. İşine yine de gidecektir o gün, ancak tek bir farkla bilinç dışı artık farklı bir şekilde şekillendirilmiş olacak ve bilinç dışı oradaki o düşüncelerdeki hissiyatları aramaya başlayacak.
Bilinç dışı bir insanın günlük hayatında büyük bir rol oynar ve günlük hayatının büyük bir kısmını kontrol eder. Örneğin vücuttaki bütün hücrelerin besin ihtiyacından tutup kalp atışlarının kontrolüne kadar bütün bu zor biyolojik olayları bilinç dışı hiç zorlanmadan kontrol eder. Bu nedenle bilinç dışı doğru bir şekilde kullanmak gerekir. Dolayısıyla bu pozitif düşünme yaklaşımını kullanan bir insan bilinç dışı terimi arkasında duran yapıyla doğru bir şekilde iletişim sağlamış olur.